Beraber ne yapıyoruz? Hamzadan vs atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi vakit kaybetmeden hemen vs'mize başlayalım. Hemen odamızı kuralım. Hemen sen şuraya geçer misin aslanım? Hemen odamıza tıklıyoruz. Buraya gel. Buraya in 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 in. Takım ölüm maçı. Kar 98'den oynuyoruz. Başlıkta gördüğünüz gibi Hamzadan Kar 98 challenge. Aman. Hamzadan Kar 98 IS vs. Bu Hamzadan Kar 98 vs. Başlık bu arkadaşlar. Abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Geçtim Hamza, gelin. Başlıyoruz. Abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Hamza yanımda, bir şey demek ister misin? Like neyim atsınlar mı? Kaç like gelsin?
Bu videoya 4 like gelsin.
Tamam, 4 like gelsin. Arkadaşlar duydunuz Hamza'yı, bu videoya 4 like gelecek. 4 like gelirse ikimizden VS'ye devam edeceğiz.
İkinci videomuza geçeceğiz.
Arkadaşlar ben yarın Bugatti'yi çıkartabilirim. 300 UC alacağım. Çıkartamayabilirim de. Arkadaşlar bugün Atatürklerimizin günü. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. O benim milletimindir yıldızı ancak. O benim milletimindir ancak.
La bana dalgalı geldi, dur. Kar 98'e geçtim.
Çatma kurban olayım şehrin nur cülal. Kahraman ırkına bir gül. Ne şöhret ne bu hal. Sönmez şarkı. Ağzına tükürüm bu. Arkadaşlar bugün atalarımızın günü, gördüğünüz gibi gavura karşı Türk oynuyoruz. Tek attım gördüğünüz gibi.
Abi dursana.
Kafa vuruşu kafa. Kafa vuruşu kafa.
Arkadaşlar bir dursun abim. Bak bir tane hile deneyeceğim.
Kafa vuruşu, kafa vuruşu. Bozma hesabın adamı. Kafa vuruşu.
Abi gel şu helikoptere.
Ya bir sus ya. Bana ne, istemiyor. Adam gibi VS'ni at ya. Video çekiyoruz değil mi arkadaşlar? Ağzına tükürdü.
Abi dur diyorum, dur.
Bak VS yapıyor. Arkadaşlar Hamza bot ya.
Arkalarıma geçiyorum arkadaşlar.
Hamza vallahi döverim seni. Arkadaşlar Hamza'dan Kar 98 vs atıyoruz. Evet, Hamza nerede, gördüm Hamza'yı. Nerede lan? Allah. Allah. Bak bir sefer düzelmiş mi Hamza?
Ya hile arkadaşlar. Arkadaşlar hile abi.
Vallahi hile değilim. Kur'an'a del basarım. Vallahi billahi hile değilim. İster inanın ister inanmayın. Abone olup kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Hamza hile diyor, ağlıyor.
Ya hileci.
Oynamayı bilmiyor. Oynamayı. Arkadaşlar bu video 4 vs gelirse aranızdan PUBG oynayan birisi varsa vs atacağım. İnşallah vardır. VS atarız. Ama Kar 98 ya da M24 34 seviyesi. Evet. Nerede Hamzacık?
Yallah lobi yapacağım arkadaşlar şimdi. Yallah lobi olmadı. Yallah lobi yine olmadı. Hop haydi yallah. Dur sen arkamda bir dur.
Beni vuramazsın ki.
Arkamda dur, arkamda dur.
Hileyim.
Arkamda dur. Haydi yallah lobi. Allah belanı versin olmuyor. Haydi yallah lobi. Arkadaşlar yallah lobiye gönderemiyorum. Ama 4-0 yeniyor şu an. Haydi yallah lobi olmuyor.
Ben hileyim oğlum dedim.
Oo, Hamza hile çıktı. Biz hileleri de vur öldürürüz aslanım. Bize hile bile karışmaz.
<laughs>
Haydi yallah lobi. Hadi hadi kafa vuruşu hadi.
Hileyi kapatayım mı? Açayım mı?
Sen de hile neyim yok ki, ne yaşıyorsun aslanım?
Dur abi sana 400 vereceğim.
Yok ya bende var.
Vereyim dur.
Yok bende var diyorum ya. Haydi yallah lobi. Haydi haydi yallah lobi. Haydi Allah. Haydi yallah lobi. Haydi Allah nerede lan? Haydi yallah lobi.
Arkadaşlar vallahi abim hile. Hile.
Vallahi hile değilim.
Bakayım dur.
Bak.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne?
<laughs> Dur.
4 ver bir. Bakacağım dur.
Vallahi bir şey yok. Bak.
Dur. Çantana bakayım.
Ne yaşıyor şu an?
Kar 98'imizi de at.
<laughs>
Bir kere ben yeneyim ya seni.
Arkadaşlar bu kafayı yemiş. Git lan yanımdan. Vallahi arkadaşlar benim her şeyim. Ana mermilerim yok oldu.
<laughs>
5 tane mermim kaldı. Mermilerim yok. Haydi yallah lobi.
5 tane mermin kaldı sonuç.
Aha aldım arkadaşlar Hamza'dan. Ha. Hadi yalnız yerine geç. Haydi yallah lobi. Yallah lobi nerede? Arkadaşlar 7-0 yeniyorum ya. Hamza kar 98'den bot ya. Arkadaşlar ondan sonra kar 98'den yenersem şey oynayacağız.
Dur bekle abi bir.
Adı ne lan bunun?
Görmüş.
Ben yok. Arkadaşlar Hamza'dan kar 98 vs atıyoruz. Gördüğünüz gibi Hamza götünü.
Oynamıyorum ben abi.
Hamza'nın götüne bak götüne.
Tek gözlü oynayacağım.
Bak bak göte bak göte göte. Göte bak. Tipe bak tipe tipe. Bunun tipini görenler 30 yıl köşeye gider. <laughs> Bunun tipini görenler 30 yıl köşeye gider. Arkadaşlar yallah lobi yapayım mı Hamza'ya? Ana öğreteni. Haydi yallah lobi diyecektim de olmadı. Haydi lobi.
Ya arkadaşlar hile ya.
Canı birmiş zaten. <laughs> Sadece bomba da canı birmiş. Yallah lobi yaptım Hamza'ya. Hamza beni şu an 8'e 1 yeniyor. Yallah lobi yaptık. Yallah.
Ben 8'im.
Arkadaşlar Hamza oynamayı bilmiyor ki ama arkadaşlar şeye gelsin. Livi'ye bir girdik arkadaşlar, var ya Livik'te adam yargı dağıttı. 6 kilo aldı. Kar 98'in oynamayı bilmiyor.
Abi dur diyorum. Bir dur ya.
Tamam arkadaşlar bir dur diyor. Duralım bakalım.
Bir dur. Darmanaya geçeceğim, bir şey olmayacak.
Yok vallahi geçmedi vallahi küserim ben.
Dur öldür abi öldür. Darmanaya geçeceğim, bir şey olmayacak. Sen de dur.
Tamam sen de beni öldür. Taramalıya geçelim. Yok ya. Videonun amacı kaçar bak. Geçmeyelim. Kar 98 vs'si diyor.
Dur abi bir dur orada.
Durdum.
Dur. Bir şey yapma.
Yallah.
Dur abi bir dur diyor.
<laughs> Yallah lavi. Skar almış.
O zaman darmanı
Kar 98'e geç.
bir dur diyorum, bir dur.
Tamam duruyorum. Kar 98'e geç bak. Videonun amacı gider. Yallah lobi yaptı. Beni öldürdü arkadaşlar. Çok şerefsiz.
Seni öldüren darmalıdan.
Neredesin yallah lobi? Yallah lobi. La oha. Arkadaşlar bu taramalıya geçti. Hile yapıyor.
Ama sen de
Hileci seni. Haydi yallah lobi hadi. Geç lan kar 98'e. Allah'a döverim.
dur geçiyorum geçiyorum dur. Ana geçemedim ya.
Haydi yallah lobi.
Ya dur geçeceğim.
Geç lan. Vallahi döverim ha.
Dur. Ya gitti, tam basıyordum.
Haydi yallah lobi.
Ya. <laughs>
Git değiştir lan silahını. Ben değiştirmezsen sana öyle yallah lobi yaparım ha.
Dur basıyorken. Tamam bak. Bastığım zaman gidiyor.
Hamza bak cıvıma ya. Çık git ya yallah lobi ya.
<laughs> Sen de darmadağın.
Ya hile yapıyorsun ya.
Tamam öldür. Sen kazan oğlum.
Zaten oynamayı bilmiyorsun.
Sen kazan. Mekanındayım şu an.
Yallah lobi. Geç lan kar 98'e.
Tamam.
Yallah lobici seni. Yallah lobici işe bak.
Aa, ben bırakıyorum ya.
Ya bırakma. Videonun amacı bitiyor.
Ama gözüm.
Arkadaşlar Hamza bırakıyor. Pes etti. Ben videonun burada sonuna geleyim. Bay bay güle güle.